Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Dün zekiydim, dünyayı değiştirmeye çalışıyordum. Şu an akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. Kendimizi birçok zaman birçok olayın içinde bulabiliyoruz. Bunlar bazen sevmediğimiz olaylar, sevmediğimiz kişiler, durumlar, belki bencil, kötü olaylar, kişiler ya da sürekli aynı hataları, pardon, tecrübeleri tekrarlayan kişiler olabiliyorlar. Belki o kötü dediğimiz kişiler, olaylar, yani o zannettiğiniz kötü şeyler belki de sizi etkilemiyor. Sadece yapan etkiliyordur. Belki o kişiler bir yerde mutsuz, tıkanmışlardır. Depresyona girmiş olabilirler. Ama ne olursa olsun herkes daha iyisini yapma idrakına sahiptir. Yeter ki biz güzel, o aşk, o sevgiyi taşıyan güzel kalpler o potansiyeli görsün. Yeter ki değişim gerekiyorsa o değişimin olacağına ilk başta biz kalpten inanalım. O değişimi yapar ve ilk adımı biz atarsak o değişime inanır ve değişimi başlatan bizler dünyanın da değişebileceğine inanırız. Ve böylelikle başkalarının, dünyanın, yani bizim haricimizdeki her şeyin değişmesini istemeyi bırakır, onu beklemeyiz. Çünkü kendimiz adım atarız. Çoğu zaman insanlar karşı tarafın senin gibi olmasını, yani onun gibi olmasını bekler. Değişmesini bekler. Ama ne kadar karşı tarafın değişmesini beklesen de, onu istesen de bazen o kendi isteklerini yerine getirebilmek, yani istediklerini alabilmek için karşı tarafı da kışkırtabilirler. Ama bu yolla kimse değişemez. Yani birini değiştirmek için zorlarsan hiçbir şey değişmez. Çünkü değişimi ilk başta kendin, yani o değişmesi gereken ya da değişmesini düşündüğün kişinin kendisini istemesi gerekiyordur. Şöyle olabilir, o değişimi ilk başta sen kendin başlatırsın. O saygı ile, kalbindeki sevgi ile, ilhamla onu görmeyen kişiye ilham olabilirsin. Böylelikle bir farkındalık yaratabilirsin. Yani kendinden bilgelikle sevgi verirsen değişim olabilir. Belki o kıvılcım başlatabilirsin. Ama bazen ister örnekler göster, ister ders alınacak örnekler ver, ne aklına ne gelebiliyorsa yani. Ne yaparsan yok, bazen değişim zor olabilir. Bazen imkansız görülebilir. Bazen değişmez. Benim kendi tecrübelerime göre her insan değişir. Mümkündür, zaman gereklidir. Ama bazen ne yaparsan yap değişim zor olabilir ama imkansız değildir, mümkündür. Çünkü o değişim kendinde başlatan ben, kendi tecrübelerime göre değişen, kendimi değiştirmiş biri olarak onun mümkün olduğuna inanıyorum. Çünkü tüm insanlar değişebilir, kendilerini geliştirebilir. İşte bu değişim seni yüksek bilince götürür. Biliyorum çünkü o değişim başlatanlardan biri de benim. Bu değişim hiçbir zaman bitmedi, bitmeyecek. Bir insan hiçbir zaman oldum diyemeyecek çünkü olandır.
Zaten olan da değişimdir belki de. Yani o değişim hiçbir zaman tamamlanmaz, bitmez. Ben de o yoldayım sürekli. Özellikle son bir yılda o ego, kişilik, zihin dediğimiz bu bedene, bu zihne, bu kişiliğimize inandığımız o sahte kişilikler var ya, kendim 180 derece değişti. Bu kanalı takip edenler bileceklerdir. Yani birinci elden değişim mümkün olduğunu biliyorum. Ama bazen insanlar kendi oluşturdukları o labirentte öyle bir tıkalı kalıyorlar ki kendilerini hiç değiştirmiyorlar. Aynı rutinlerle devam ediyorlar. Hatta öyle potansiyel olan kişiler oluyor ki bu potansiyeli olan kişiler de sırf kendini değiştirmediğinden dolayı bazen o potansiyellerini harcayabiliyorlar. Ya da görmeyebiliyorlar. Ama bu potansiyel hepimizde var. Yani o potansiyel olan empatik, empati yapmayı bilen, kalbinde sevgi olan, nazik, bilge, güzel, güzeli gören, yaratıcı, mutlu, huzurlu. Bunlar aslında hepimiz. Sadece onu gören gözün farkına varmamız lazım. İşte o değişime inanmak, yani olabileceğine inanmak, onu görmek. İnan bunları görmek de anlamak da zor değil. Ama onun için birinin değişmesini istemeden, beklemeden önce kendinize dönüp o değişimin kendinizde nasıl zor olabileceğini anlamanız lazım. Empati yapmanız lazım. Ya bırakın bir kişi, dünyanın, toplumun tümden değişmesini bekliyoruz. Ama biz ne kadar değişmek istiyoruz? Değişsek bile bu ne kadar kolay. Değişmeye çalışsanız bile o siz zannettiğiniz inançlar, duygular, düşünceler, davranışlar, rutinler, kişilik dediğiniz siz, zihniniz, egonuz. O kadar o etiketler size öyle bir yapışmış ki siz onları o zanneder olmuşsunuz. Yani o kendi programlandığınız kendinizi değiştirmek zordur. Yani bazen istemek yeterli olmayabilir. O zorlu yolda cefa, acı gelebilir. Yani bir efor sarf etmen gerekebilir. Yani sen ne kadar izin versen de istesen de efor sarf edeceksindir. Çünkü o zihnin, o egon, kişiliğin sürekli o duyguları, düşünceleri, alıştığın her şeyi sürekli gözünün önüne getirecektir. Bunun için sabır, irade, farkındalık, dikkat, gözlemleme yeteneği gerekebilir. Ama değişimde öncelikle nedir biliyor musunuz dostlar? Hata yaptığını kabul etmektir. Ya da bir şey yaptığında onun sorumluluğunu alabilmektir. Yani kendinle yüzleşebilmektir. Bundan ders alıp ders aldıklarından tecrübe edinmektir. Asıl değişim budur işte. Yani o hiç bitiremediğiniz, yere güre sığdıramadığınız gururunuzu, egonuzu yerle bir edebilmektir. Ne olursa olsun, ne yaparsan yap, olanı kabul edip ders almak olması gerektiği gibi. İşte asıl o uyanışta kırılması gerekendir. Egonun, zihnin oyunlarına inanmamaktır. Yani belki de onları bırakıp kabullenmektir. Bu hepimiz için geçerli ve benim için de geçerli. İster hayatta tıkandığını, mutsuz olduğunu düşün, fark etmez. İstediğin kadar düşün, istediğin kadar kendini mağdur et, istediğin kadar tüm problemleri dışarı at. Çözümü dışarıda ara, her şey dışarıda olsun. Belki birçok şey kontrolümüzün dışında oluyordur. Ama ne olursa olsun O sorumluluğu elimize almamız gerekir. O sorumluluğu almazsak değişim o zaman daha da zorlaşır. Çünkü suçu dışarıya atmak ve kabullenmemek yani değişime direnmemektir. Bazı şeyler dediğim gibi kontrolümüzün dışında olabilir ki normaldir. Ama her şeyi sen etki edebilirsin. Yani bakış açın her şeydir. Dersin ki hayat pahalıdır. Evet, pahalı olan şeylere bakmayı verirsin. Ya da ayağına yorganına göre uzatırsın. Yani bakış açısı, çözüm odamda bakış açısı. Yani problemi değil, olan da güzeli görmektir. Politika dersin, problem dersin, birçok şey konuşursun. Ama bir bakarsın etrafına olan bir şey var mıdır? Yoktur. Benim bana değer katan bir şey var mı? Yoktur. Politikayla benim işim var mıdır? Yoktur dersin. O tarafa sen kulağını gözünü kapatırsın, problemi görmezsin. Yani olmayan problemi artık sen problem yapmak zorunda kalmazsın. Ev kiraları dersin, problemdir. Örnek veriyorum, problemi yaratmışsındır. Ama daha ucuz şehirlere gidebilirsin. Çözüm odaklı bakıyorum. Ya da oda kiralarsın ya da çadırda kalırsın, bir karavanda kalırsın. Ya da eski model bir araba alırsın bir şekilde, yani orada bir şekilde kalırsın. Veya araba kiralarsın. Örnek veriyorum. Bunun haricinde çözüm odaklı bakmanın haricinde diğer şeyler o da egonun, zihnin illüzyonu, yorumlarıdır. Bunun sonu yoktur. Ya da araba pahalı dersin, araba almayı verirsin, toplu taşıma kullanırsın. Bisiklet sürersin. Bu örnekleri sınırsızca size arttırabilirim ama önemli olan buraya baktığınızda ben de milyonlarca problem görebilirim ama önemli olan da güzeli görmektir. Zaten asıl yaşam da güzeli görmektir. O aşkla, sevgiyle. Yoksa problemi görmenin de hiç kimseye faydası yoktur. Belki problem diye bir şey vardır, onu görmüşsündür, ona çözüm üretirsin. Bir adım atarsan değişim kendine başlatırsın. Yani eğer sen bir şeyleri değiştiremiyorsan, ev kiraları olabilir, şeyler olabilir diyorsun yani, kiralar olabilir. Aile olabilir, anne baba olabilir, iş olabilir, her şey olabilir. Fiyatlar olabilir. Sen kendini değiştirmeye başla. Değişimi sen başla. Çünkü suçu dışarıya atıp mağdur olmak, mağdur oynamak kolaydır. Konfor alanında kalmaktır. Sorumluluğu üstüne almamaktır. Yani değişime direnmektir. Yani sorumluluğu dışarı atıp değişimi kabullenmemektir. Yani bir nevi kılımı kıpırdatmayacağım demektir. Ama çoğu zaman yapabileceğimiz seçimler o değişime ön ayak olabilir. Ama çoğu zaman yapmıyoruz, efor harcamıyoruz. Çünkü sorumluluk almıyoruz. Çünkü sorumluluğu almamak bizi onun için, yani bir şey değiştirmek için efor sarf etme zorunluluğundan kurtarıyor. Yani bizi konfor alanında bırakıyor. Rahat olarak yani. Yani bırakın karşı taraf Karşı taraftan beklentileri, değişimleri kendimize bakalım. Niye karşı tarafı değiştirmek istiyoruz? Belki de karşı tarafta değiştirmeni istediğin de kendindeki değişimdir. Kendinde değiştirmen gerekendir. Onun için neden bekliyorsun? Ya da başkasını, birilerini, olayları olduğu gibi kabul edemez misin? Kabullenemez misin? Yani o beklentilerin, isteklerin olmadan. Çünkü ne yaparsan yap, karşı taraf istemedikten sonra bir şeyi değiştiremezsin. Ama tek yapabileceğin şey o gücü eline alıp değişimi kendinden başlatmak, yani kendini değiştirmek. Belki o istek, arzuları azaltırsak daha az kınar, daha çok anlar, daha çok empati yapar. Yani bir nevi bilge oluruz. Karşı taraf bazen saygı göstermeyebilir, ağzı bozuk olabilir. Ama bazen karşı tarafı empati yapıp tolerans göstermemiz gerekebilir. Tamam, bazen karşı taraf nazik olsa tabii ki de daha iyi olur. Herkesin istediği budur. Bazen de ilk adımı bizim atmamız lazımdır. Yani bazen de o görmeyene, bilmeyene o bizim kendi kalbimizdeki o yaratanın güzelliğin, güzellikle yarattığı o kalple, o kalpten gelen aşkla, sevgiyle ilham olmamız lazımdır. Yani görmeyene belki de onu gördürmemiz lazımdır. Yani o kapının aralanmasına izin vermeniz lazımdır. Belki de o değişim zorsa ve o insan istemiyorsa oradan uzaklaşmamız lazımdır, kabul etmemiz lazımdır. Yani kendine saygın olup o kendine olan saygından ötürü oradan uzaklaşman lazımdır. Yani olanı olduğun gibi bırakmak. Çünkü belki olması gereken oluyordur, olması gerekiyordur, bir sebep için oluyordur. Onun için unutmayalım, başkasını değiştirmek bizim asli görevimiz değildir. Burada oturup başkasının, birilerinin sistemin değişmesini bekleyemeyiz. İnsan isterse kendisini değiştirebilir. Hepinize gönülden sevgiler diliyorum. Gönlünüzden sevgi eksik olmasın. İyi günler.